Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Endeks bugün kapalı, cumartesi sevgili dostlar ve genel haberlerle devam ettiğimiz bültende şok bir haber karşınızda. İlk banka iflası resmi olarak açıklandı sevgili arkadaşlar. Evet, Amerika'da Republic First Bank'ın kapatıldığı ve Fulton Bank'a satıldığını duyuruldu. Republic First Bank'ın iflası bu yıl Amerika'daki ilk banka iflası oldu. Amerika Federal Mevduat Sigorta Fonu, Philadelphia merkezli Republic First Bank'ın kapatıldığını ve Fulton Bank'a satıldığını duyurdu. FDIC'in yapılan açıklamada kayyum atanan Republic First Bank'ın Pennsylvania Bankacılık ve Menkul Kıymetler Dairesi tarafından kapatıldığı bildirildi. Açıklamada mevduat sahiplerinin korunması amacıyla FDIC'in Fulton Bank ile mevduatların neredeyse tamamının ve Republic First Bank'ın varlıklarının büyük ölçüde tamamının satın alınmasına yönelik anlaştığı aktarıldı. Amerika'da yılın ilk banka iflası. Evet, Republic First Bank'ın New Jersey, Pennsylvania ve New York'taki 32 şubesinin Fulton Bank'ın şubeleri olarak yeniden açılacağını belirten açıklamada Republic First Bank'ın mudilerinin Fulton Bank'ın mudileri olacağı kaydedildi. Açıklamada 31 Ocak itibariyle Republic First Bank'ın toplam varlıklarının yaklaşık 6 milyar dolar ve toplam mevduatın 4 milyar dolar civarında olduğu, bankın iflasının FDIC maliyetinin ise 667 milyon dolar olmasının beklendiği belirtildi. Bu yıl Amerika'daki ilk banka iflası arkadaşlar, ama 667 milyon dolar Amerikan piyasası için ve bu bankalar için çerez parası gibi bir şey. Yani 6 milyar toplam varlık, 4 milyar civarında bir mevduatın karşılığında 667 milyon dolar küçük bir batış diyebiliriz. Küçük bir banka batışı. Bu Türkiye ekonomisini ya da Türkiye'deki bankaları kesinlikle etkilemez bu haliyle, ancak bunun devamının gelmesi bekleniyor Amerika'da birkaç banka ve 667 milyon dolarlık bir zarar iflas maliyeti değil de 7-8 milyar dolara çıkabilecek bir iflas maliyeti olan bankalardaki batışlar gerçekleşirse sıkıntı olabilir. Yoksa şu an için herhangi bir şey önemli değil yani bu rakamlar çok küçük rakamlar. Evet, lütfen buradaki bilgileri arkadaşlar bankacılık sektörü şununla bununla ilgili deyip de bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize de destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.